Duygu ve düşünceleri sadece deneyimlediğimizi ve onlardan ibaret olmadığımızı söyledi. Daha sonra bilinci yavaşça o birlik halinden uzaklaşmaya başladı. Kendisine bedenine geri döneceği, ancak sonraki 3 gün boyunca onu ziyaret edeceklerini söylediler. Bilincimizin çakra olarak adlandırdığımız enerji merkezlerinde depolandığını ve bu deneyimde yaşadığı bilinç genişlemesiyle edindiği farkındalığı başının tepesinden başlayarak bedenine bırakacaklarını açıkladılar. Bu ilk gece, hayatında neden ve nerede olduğunu göstermek ve bilincinin genişlemesi içindi. Durgunluk ve sessizlik üzerine meditasyon yapmasını söylediler ve sonra aniden bedenine geri döndü. Amber, yaşadığı deneyimin verdiği yoğun duygular nedeniyle uzun uzun ağladı. Sonra bir noktada uykuya daldı.